Teşekkürler Sayın Oturum Başkanım, değerli konuklar. Oturum Başkanımızın belirttiği gibi bir bilimsel araştırmanın sonuçlarını kısaca özetleyeceğiz size. Türkiye Bağımlılık Risk Profili ve Ruh Sağlığı Haritası. Hostilite dediğimiz bir terimi kullanacağız, bir psikoloji terimini. Hostilite aslında kaynağını kontrol edemediğimiz öfke patlamaları, kızgınlık, saldırganlık duyguları genel olarak. Kişinin kendisini zorda hissetmesi, çözümsüz kaldığını hissetmesi, hakkı olanı alamadığını düşünmesi ve bunun sonunda uğradığı öfkeli ruh halini diyebiliriz. Hostilite tabii öfkeden ufak bir farkı var. Öfke daha çok duyguyken hostilite biraz daha davranışa ve şiddete dönüşme eğiliminde. Onun için bu araştırmanın sonuçlarını buraya getirmeyi uygun bulduk. Bu araştırmayı yaparken amacımız toplumda şiddeti önleme çalışmalarına bir nebze olsun katkıda bulunabilmek, kaynak analizini yapabilmek, ne oluyor da insanlar şiddete başvuruyor ve Türkiye'de ülkemizde farklı coğrafi bölgeler var, farklı kültürlerin olduğu bölgeler var. Hangi bölgede durumun ne olduğunu tespit edebilmek, özellikle de hostilite için, düşmanlık diyebileceğimiz, şiddet eğilimi diyebileceğimiz durum için risk grupları tespit edebilmekti. Ancak bu şekilde doğru önlemler almak için yol alabileceğimizi düşündük. Araştırmamızın yönteminden bir iki kelime söyleyip hemen geçeyim. Yüz yüze görüşmeyle 81 ilde 125 klinik psikoloğun sahada çalışmasıyla yapıldı. Belediye binaları, muhtarlık listeleri, yardım dernekleri gibi ortak kamu alanlarından seçildi. Birazdan Türkiye haritalarını göstereceğim. Orada 81 ile bölünmediğini göreceksiniz. Kullandığımız bilimsel yayınlarda kullanılan Avrupa Birliği İstatistiksel Bölge Birimleri sınıflaması. Örneğin bu bölge birimleri sınıflamasında Ankara kendi başına bir bölge, İstanbul kendi başına bir bölgeyken Konya ve Karaman gibi birbirine sosyodemografik olarak, kültürel olarak benzeyen bölgeler bir bölge olarak konumlanıyor. Onun için 26 bölge göreceğiz. 18 yaş üzeri bireylerle çalıştık. Tüm Türkiye'yi kapsıyor çalışmamız. Sorduğumuz ölçeklerde hostilite dediğimiz düşmanlığı belirleyen 7 tane soru var. İçinde sinirlilik hali, başına gelen sıkıntılardan dolayı başkalarının suçlu olduğunun duygusu, çok kolay kızıp öfkelenme, insanlara güvenilmeyeceği hissi, birini dövme, yaralama, zarar verme isteği, bir şeyleri kırıp dökme isteği ve sık sık tartışmaya girme. Örneklemimiz 24.494 kişiydi. Yarı yarıya hemen hemen erkek ve kadın oranları. Baktığımız zaman yaş ortalaması 32 civarındaydı. Medeni durum olarak baktığımızda yaklaşık yarısı bekar, boşanmış ya da evli olanlar da diğer yarısını oluşturuyordu. Eğitim durumuna baktığımızda örneklemimizin Türkiye ortalamasının biraz üzerinde, yaklaşık %61'i lise ve lisansüstü eğitim düzeyine sahipti.
Şimdi birkaç harita göstereceğiz. Hostilite haritası bu. Koyu renkler az önce bahsettiğimiz 7 sorunun daha fazlasına bende var diyenlerin bulunma oranları. 24 bin kişinin, 25 bin kişinin ortak verileri. Baktığımız zaman Trakya bölgesinde daha düşük düşmanlık hisleri, Kastamonu, Sinop çevresinde daha düşük, İzmir tarafında biraz daha düşük bildirilmiş. Ancak Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine doğru gittikçe daha fazla öfke hali ya da hostilite adını verdiğimiz az önceki sorularla belirlenen halin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte Hüseyin arkadaşımız bahsedecek neler ilişkili olabilir hostilite haliyle. Kişisel iyi oluş adını verdiğimiz bir kavrama baktık. Bunun içinde yaşam kalitesi, kişinin bireysel sağlığını nasıl gördüğü, hayattaki başarısını nasıl gördüğü, ikili ilişkileri, kişisel güvenliği, toplumun geri kalan kısmına ne kadar ait hissettiği, geleceğe güvenli bakıp bakamadığı, maneviyatının kendine göre ne durumda olduğuyla ilgili bir değerlendirme vardı. Karşımızdaki kişisel iyi oluş haritası. Burada koyu renkler az önce bahsettiğimiz maddelerde daha yüksek kişisel iyi oluş söyleyenler, daha açık renkler ise daha düşük kişisel iyi oluş bildirenler. Yine benzer biçimde Karadeniz'de, Akdeniz'in bir kısmında yüksek kişisel iyi oluş varken Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin çok büyük kısmında en düşük kişisel iyi oluş oranlarını gördük. Kaygı haritası, baktığımız zaman yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde kaygının daha yüksek olduğunu, Karadeniz bölgesinde diğer bölgelere oranla daha düşük bir kaygı düzeyi olduğunu gördük. Depresyon haritası, depresyonla ilgili soruları sorduğumuzda biraz böyle yamalı bohça gibi farklı, yani farklı bölgelerde az ya da çok olabiliyor ama bir genelleme yapmamız gerekirse Doğu Anadolu bölgesinde depresif belirtiler daha fazla, Karadeniz bölgesinde daha az olduğunu gördük. Baktığımız bir diğer madde duyguları tanımada güçlüktü. Yani hepimizin duyguları var ama bu duygular bir mesela piyanonun notaları gibi farklı farklı şeyler çıkabiliyor. Yani üzüntü çıkabiliyor, hayal kırıklığı çıkabiliyor, pişmanlık çıkabiliyor, suçluluk çıkabiliyor. Ya da duygularınızı tam tanıyamıyorsanız, tam tanımlayamıyorsanız hangi tuşa basarsanız basın o piyanoda hep öfke çıkıyor. Bununla ilgili bir haritaya baktığımızda da yine daha çok sorun yaşadığını düşündüğümüz, psikolojik zorlanmayı daha çok yaşadığını düşündüğümüz Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde duyguları tanımada güçlük olduğu, Karadeniz ve Marmara bölgesinin ise, Trakya bölgesinin ise duyguları tanımada daha düşük güçlüğe sahip olduğunu gördük. Pozitif duygu haritası, 10 farklı duyguya bakıldı. Burada genel bir özetini getirdik. Merak, heyecan, güçlü, hevesli, gururlu, uyanık, ilham dolu, kararlı, özenli, aktif, canlı olmayla ilgili harita. Koyu renkler daha yüksek pozitif duygu belirten. Türkiye'nin genel olarak pozitif duygu ortalaması yüksek, 50 üstünden 30 puan. Ancak bazı illerde daha düşük. Güneydoğu Anadolu bölgesinde pozitif duygular daha düşük çıktı. Ve negatif duygu haritası. Burada da koyu renkler daha fazla negatif duygu belirten.
Gökben Hocam, son cümlelerimizi söyleyelim artık.
Son slaytım hocam.
Endişe, üzgün, suçluluk, panik, düşmanca his, öfke, sinir, utangaçlık, gerginlik, stres, korkmuş olmayla ilgili harita. Koyu renkler daha yüksek olan yerler. Yine Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde biraz daha yüksek olduğunu gördük. Teşekkür ediyorum.
Evet. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben de kısaca hostilite ile ilgili üç ana başlıkta hızlıca toparlamaya çalışacağım. Birinci başlık biraz daha kesitsel bir analiz yaptık. Sonuçta sosyodemografik özellikler olan ilişkilerine baktık. İkinci başlığımız, peki hostilitemiz var ama bu sonuçta neye dönüşüyor, onu kısaca hızlıca özetlemek istiyorum. Bir de genel bir önerilerle bitireceğim. Birincisi gördüğünüz gibi bizim hostilite analizlerimizin sonucunda aslında genç yetişkin, hatta bu 18-23 bazen geç ergenlik dönemi olarak da kabul görüyor. Bazen de yetişkinlik döneminin, yetişmekte olan yetişkinlik döneminin erken safhası olarak değerlendiriliyor. Onlarda daha yüksek olduğunu gördük. Aynı zamanda da cinsiyetle ilişkili baktığımız analizlerde cinsiyette bir farklılık gözlemlenmedi. Özellikle de yaş grubu için de geçerli bu. Eğitim grubu için de geçerli. Daha çok hani bütün kadın ve erkeklerde aşağı yukarı benzer bir yükseklikte düşmanlık duygusunun varlığından bahsedebiliriz. Bunun da biraz daha önerilerde en azından detaylarına ineriz. Evli ve bekar ya da ayrılmışlara göre değerlendirdiğimizde sonuçta bekarlarda daha yüksek, yani evlilik kurumu, aile çatısı bunu koruyor mu yoksa bundan hani daha az hostil olan bireyler mi evleniyor gibi kısımda bir neden sonuç ilişkisi kuramayabiliriz. Ama sonuçta gördüğümüz kadarıyla evli bireylerde daha az hostilite var, bekarlarda daha yüksek. Eğitimle ilgili çok belirgin farklılıklar yok. <clears throat> Ancak lisansüstü biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ama genel olarak eğitimde Türkiye genelinde bir düşmanlık duygusu farklılaşmıyor gibi aslında özetleyebiliriz bu durumu. Sizin de fark edeceğiniz üzere alkol ya da madde gibi kullanımlar bazen hoşnut olmak için, mutlu olmak için ama bazen de kaygıyı gidermek için, sorunların çözülmesi için kullanılabiliyor. Bir kere zaten başlandıktan sonra bütün mesele yaşadığınız kaygının ya da sıkıntının ya da bir şekilde öfkenin giderilmesi için kullanılmaya devam ediyor. Burada da yaptığımız çalışmalarda hem madde kullanımı hem de alkol kullanımının sadece bağımlı değil, sadece kullanım için bile geçerli, kullanımının yüksek doz, yani hostilite ile ilişkilendirildi. Bu sonuçta hem yoksunlukla ilişkili de söyleyebiliriz ama sonuçta insanın duygularını kontrol etmesine engel olan bir durum yarattığını özetleyebiliriz. Genel olarak peki Neler etkili başka diye bakacak olursak da duyguların farkında olma durumu düştükçe hostilite yükseliyor, yani düşmanlık yükseliyor. İşte negatif duygular, işte kişisel iyi oluşun düşüklüğü, negatif duyguların yüksekliği, hep korkunun ya da belirsizliğin varlığı da insanlarda hostiliteyi yükseltiyor. Peki bir insanın hostilitesi olması neyi değiştiriyor? Hayatımızda ne gibi bir etkisi var? Şimdi biliyorsunuz öfkeyle ilgili de konuşuyoruz, şiddetten de bahsediyoruz ama sadece şunu da vurgulamak lazım. Öfke tek başına zararlı bir duygu olarak değerlendirilemez. Hayatımızın tüm sorunlarını öfkenin varlığıyla çözüyoruz. Ama bu şu var, kontrollü öfke. Yani bir yemek yapmak eylemi de dışa vurum bir duygusal bir dışa vurumu gerektirir, motivasyonu gerektirir. Aslında bu da öfkenin kontrollü halidir. Ama biz hostilite derken neyi kastediyoruz? Hostilite kendi ihtiyacınızla ilişkilendirilmeyen ve bir şekilde duygusal olarak yüklenmiş, yani ağır ve kontrol edilemez hale gelmiş ve bir noktada da şiddete dönme eğiliminde olabilecek bir duygudan bahsetmiş oluyoruz. Ve bu duygu peki nasıl çözülüyor? Genel olarak sosyal medya, yani tüm davranışsal bağımlılıklar, sosyal medya kullanımı diyelim, oyun bağımlılığı, yeme bağımlılığı gibi bir takım diğer bütün bağımlılıklar aslında en fazla hostiliteden, yani bu çiğ olan ve işlevsel olan duygudan besleniyor. Yani bir insanın yüksek doz hostilitesi varsa ya madde kullanabiliyor, alkol kullanıyor ya da davranışsal bir takım başka şeylerle kendisini oyalayarak çözebiliyor. Şimdi gördüğümüz kadarıyla da en genç nüfusumuz ve aynı zamanda da muhtemelen de en üretken olmasını beklediğimiz nüfusumuz en yüksek hostiliteye sahip. Bu şu anlama geliyor. Üretkenlik yerine belki de birilerine saldırmayı tercih ediyor. Birilerine linç etmeyi tercih ediyor. Sosyal medyada başka şeyler, hani kendisine aykırı düşünceleri bir şekilde yıkmaya çalışıyor. Bir anne ya da bir baba olmak fark etmiyor ama bir şekilde bir hostilite varlığı belki bir erkeğin bir kadına ya da bir kadının kendi çocuğuna bir şiddet içerikli davranışa dönüşmesine neden olabiliyor. Sonuçta genel olarak gördüğümüz manzara şu oldu. Aslında Gökben hocamız da anlattığı birçok harita farklılıklar var. Hani depresyon farklı, Doğu Anadolu'da belki yüksek gibi gözükebiliyor bazı yerlerde. Ya da kaygı yüksek gibi gözükebiliyor ama hostilite aslında bu farklılaşmalarla paralel belirgin bir farklılık gözetmiyor. Aslında tüm yaşlarda, eğitim gruplarında, sosyo-kültürel anlamda farklılaşan bir toplumdayken hostilitenin bu kadar benzer, yani birbirine çok da yakın olan, istatistiksel olarak anlamlı olmayan bir benzerlikte farklılaşması bize doğal olmayan bir sonucu da aslında düşündürtüyor. Çünkü toplum demek ki kendisiyle ilgili bir meseleden ziyade kutuplaşan toplum içerisinde kendisine ait olmayan meseleleri sorun ederek başkasına bir düşmanlık besliyor olduğunu gözlemlemiş olduk. Aslında yaptığımız çalışmanın belki de en bizi üzen ve aslında çarpıcı olan sonucu aslında bu oldu. Çünkü normalde diğer yaşa göre, işte eğitime göre, sosyoekonomik düzeye göre birçok farklılık görmeyi bekliyorduk ama hiçbirinde neredeyse anlamlı derecede farklılık göremedik. Peki bunu nasıl çözmemiz gerekiyor? Birinci önceliğimiz şu, daha aslında ilk başta oturumda da başladığımızda da merhamet duygusundan bahsettik. Aynı zamanda şu söz de beni çok etkiledi. Hani birisine acımak değil de acı vermemek için. Yani bunu başkası için değil kendiniz için yapmanız gerekiyor. Bu en basit davranıştan başlıyor. Yani bu sadece sokakta birisinin sizin önünüzü kesmesi durumunda yani izin vermeniz, ne bileyim söz almak, iletişimde kullanacağınız herhangi bir sözcük tercihi bile sizin hostiliteyle olan mücadelenizi anlatıyor. O yüzden bizim gördüğümüz kadarıyla
Sayın Ünübol, son cümlelerini söyleyelim artık.
son cümlelerimizi yapayım. Bizim gördüğümüz kadarıyla toplum içerisinde dışsallaştırmak, birilerine linç etmek, birilerini eleştirmek o kadar yaygınlaştı ve alışkanlık haline geldi ki toplum kendi durumundan bağımsız olarak yüksek dozda bir hostiliteyle birlikte yaşıyor ve saatli bomba gibiyiz. Bu bağlamda hani hepimize bir görev düşüyor. Gerek devletin en üst kademelerinden, gerek işte en çocuklara kadar, yani halka kadar herkesin bu konuda dikkat etmesi ve bir şekilde hostilite ile ilgili önce kendisini konumlandırması. Ben acaba bu durumda gerçekten şiddet içerikli birilerini öfkelendirebilecek bir şey yapıyor muyumu düşünmesi gerekiyor. Sabrınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sunum bu.